Şimdi de betalarımızı et yemiyle besliyoruz. Bakalım nasıl bir tepki verecekler. Doğal ortamları gibi yaptık betalarımızı. Aynı kaya, zemin, düz, kayalık zeminde yaptık. Evet, betalarımız yavaş yavaş gelmeye başladı. Et yemi. Erkek dişi karışık şekilde beslemeye deniyoruz. Normalde beta balıkları erkeklerin ayrı yaşadığı bir ortamı sever. Kavgacıdır. Ama burada biz kayalıklarla onlar doğal ortam şeklinde yer yaptık. Bakalım, deneme aşamasındayız. Sonuçlar ne olur göreceğiz. Eti yavaş yavaş balıklarımız çıkmaya başladı kayalıklardan. Birazdan hepsi et yemeye gelecek. Evet, etleri yemeye başladılar. Ortamları sizce nasıl? Eğer bu videoların devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup yorum, beğeni yapmayı unutmayın. Betalar hakkında daha çok üretim, çiftleşme hepsini yapacağız. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeye devam edin.